Taş, kısa hikaye. Çocuk babasına bir gün, "Baba, benim bu hayattaki değerim nedir?" diye sorar. Babası bir şey söylemez. Ona cebinden çıkardığı çok güzel görünen bir taşı verir. "Oğlum, şimdi senden taşı satmak için pazara gitmeni istiyorum. Taşın fiyatını soran olursa tek kelime etme. Sadece iki parmağını kaldır ve satmadan geri gel." Çocuk pazara gider. Bir müddet sonra yanına bir kadın yaklaşır ve taşın fiyatını sorar. Çocuk bir şey söylemez ve iki parmağını kaldırır. Kadın, "İki lira mı? Ne güzel, öyleyse alıyorum" der. Çocuk hemen babasına koşup taş için birisinin iki lira verdiğini söyler. Babası oğluna bir müzayedeye gitmesini söyler ve yine aynı şekilde hiçbir kelime etmeden taşın fiyatını soran olursa iki parmağını kaldırmasını tembihler. Çocuk babasının dediği yere gider ve bir adam taşı görüp fiyatını sorar. Çocuk aynı şekilde sadece iki parmağını kaldırır. Adam iki yüz lira mı? Hemen almak isterim der. Babasına dönüp bir adamın taş için iki yüz lira verdiğini söyler. Son olarak babası taşla bir kuyumcuya gitmesini ve yine aynı şekilde bir şey söylemeden fiyat soran olursa sadece iki parmağını kaldırmasını söyler. Çocuk kuyumcuya gider ve bir adam çocuğun elindeki taşı görerek "Aman Allah'ım, hayatım boyunca aradığım taş, evladım bunu ne kadara satarsın?" diye sorar. Çocuk yine iki parmağını kaldırır. Adam iki yüz bin lira mı? Hemen alıyorum. Çocuk tekrar babasına döner ve olayı anlatır. Bu kez babası çocuğunun sorduğu ilk soruya cevap verir. Görüyorsun ya, hayattaki değerin kendini nerede konumlandırdığın ve kimlerle birlikte olduğunla ilgilidir. Bazı insanlar seni çok sever ve onların yanında sen iki yüz bin liralık bir taş gibisindir. Bazıları seni sadece bir araç olarak kullanırlar ve onlar için iki liralık bir taşsındır.